Çöplük alanın üstüne yapılması. Artık gemiyi azıya almış vaziyette iktidar ve yerel yönetim. TOKİ'yi yani vatandaşın ucuz ev imkanı için kurulmuş bir sistemi bu çöplüğün üstüne kurmaları çok abesle iştigaldir. Dolayısıyla burada olma sebebimiz budur. Kanunla, efendime söyleyeyim, vicdana el vermeyen bu yapılanmayı protesto ediyoruz. Aynı zamanda suç duyurusunda bulunduk. Değerli arkadaşlar, burada olmamızın nedeni bizim zaten son birkaç gündür de bunu parti olarak söylüyoruz. Biz yapılan işlere karşı değiliz. Ranta karşıyız, yanlışlıklara karşıyız. Dolayısıyla bu yapılan iş artık gemiyi azıya almadır. TOKİ'nin bir çöplüğün üstüne yapılması abesle iştigaldir. Merkez İlçe Başkanım Hakan Başkanım da bir şeyler söyleyecek. Çok
Değerli basın mensupları, öncelikle şunu belirtmek isterim. Biz burada dar gelirli vatandaşlarımıza konut yapılmasına karşı değiliz. Biz burada dar gelirli vatandaşlarımıza en doğru, en sağlıklı, en düzgün yere konut yapılmasını talep ediyoruz. Buradaki mesele 2010 yılında dönemin belediye başkanı tarafından, Uşak Belediyesi tarafından sağlam bir rapor hazırlanmıştır. 9 Eylül Üniversitesi'ndeki doçentlerimiz, profesörlerimiz burasıyla alakalı 144 sayfalık bir rapor hazırlamıştır. Bu raporda bu bölgenin içerisinde çok yüksek derecede metan gazı olduğu, metan gazından dolayı içerisine farklı noktalara bacalara konduğu, buraya bırakın konut yapmayı canlının bile girmesi tehlikeli ve yasaktır. Böyle bir alana konut yapılmasını tabiri yerindeyse tek kelimeyle cinayet olarak niteliyoruz. İlgili belge ve bilgilerimizi, bilimsel verilerimizi tamamıyla Cumhuriyet Başsavcılığına teslim ettik. Gereğinin yapılmasını bugünden itibaren de takipçisi olacağız. Teşekkür ederiz. Buyur hocam.
Değerli basın mensupları, İl teşkilatımız yetkililerinin de belirttiği üzere Uşak Belediyesi ve TOKİ İdaresi hayırlı bir işe girişmiş. Evsiz, düşük gelirli yurttaşlarımızı konut sahibi yapmak üzere bir teşebbüste bulunmuş. Bunun yanlış bir tarafı yoktur. Dolayısıyla hangi gerekçeyle böyle bir olayı gelip adliyeye şikayet ettiniz diye soru sorabilirsiniz. Cevabımız şu: ileride olması muhtemel yaşanacak acıların yaşanmaması için bugünden tedbirlerin alınması için suç duyurusunda bulunduk.
Arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi burası zemini sağlam olmayan çöp yığının olduğu yer. Dolayısıyla elde raporlar da var, bilimsel veriler de var. Bu yapılan işin teknik açıdan doğru olmadığı konusunda görüşler de ortada. Dolayısıyla daha önce yaşadığımız Ümraniye çöplüğündeki olaylar gibi burada da bir olay yaşanmaması için ve ileride ortaya çıkacak bu acıların yaşanmaması ve bu acılara katlanılmaması için biz yetkilileri sözel olarak uyardık ama maalesef bu uyarılarımız dikkate alınmadı. Dolayısıyla yasal yoldan, hukuk açısından da uyarımızı yapmak ihtiyacı hissettik ki ileride olay vuku bulduğunda kendimizi vicdanen rahat hissettirelim. Aslında o gün olay olduğunda biz de acıya katlanacağız. Bu acıyı biz de çekeceğiz ama en azından önceden uyarmış olalım. Bu iş hayırlı bir teşebbüs olarak ortaya çıkmış ama maalesef temeli yanlış. Doğrular yanlışın üzerine inşa edilemez. Sayın Belediye Başkanı ve TOKİ yönetimi bu konuyu bir kere daha dikkate almalı ve dolayısıyla şu andaki eldeki verileri ortaya koyarak tavrını yeniden gözden geçirmelidir. Doğacak olan ileride meydan vuku bulacak olaylardan tamamen kendileri sorumludur ve bunu bugünden uyarıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Yer bile buraya kazmaya vurun, burada şey çıkar.
Şu temelin, betonun altı da mı böyle?
Evet. Tabii bu gidiyor. Bunun ne olduğunu 50 metre, 70 metre, 30 metre bölge bölge değişiyor bu. Yani kim yerde 30 metredir bu, kim yerde 15 metredir yani. Böyle bir çöp alanı. Mesela şuraya baktım.
Doğal şeyi bulduk, zemini bulduk. Altında çöp yok diyebilirler ama sonuç itibariyle bunun üstünde yürünecek.
Sorunumuz statik sağlamlığı değil yapının. Çöpün içerisine yapılmış olması sağlık açısından tehlikeli.
Orayı şimdi yapacak. Oraya duvar geldi.
Kudret abi bir şey yapsana o dün.